Sevgili dinleyenler, yeni bir Şerh-i Mesnevi programıyla daha sizlerleyiz. En son 321. beyitle programımıza veda etmiştik. Şimdi 321. beyitten itibaren okumaya devam ediyoruz. Merhum Üstad Tahirü'l Mevlevi Şerh-i Mesnevisinde der ki, kendi millet ve mezhebine taassubu dolayısıyla Hristiyanları öldüren Yahudi padişahın hikayesi. Yahudiler arasında zalim, İsa düşmanı ve Hristiyan öldüren bir hükümdar vardı. Peygamberlik zamanı ve nöbeti İsa'nındı. Musa devri geçmişti. Öyle olmakla beraber o, Musa'nın, Musa da onun ruhu mesabesindeydi. Nakline başlanılan şu hikaye, tarihi gibi görünüyorsa da değildir. Zaten onun nakledilmesinden maksat da tarihi vaka nakletmek değil, okuyan ve dinleyenlere ibret vermek içindir. Hazreti Mevlana, münafıkların hem sapık hem de başkalarını sapıtıcı olduğunu temsil yoluyla anlatmak için bir hikaye söylüyor. Yahudiler arasında müteassıp ve Hristiyan düşmanı bir hükümdar tasvir ediyor. O hükümdarın Hazreti İsa'nın peygamberliği devrinde bulunduğunu haber veriyor. Sonra Hazreti Musa ile Hazreti İsa arasında Allah'ın peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Nazm-ı Celili mucibince ayrılık, gayrılık olmadığını bildiriyor. Vaka, o peygamberler yok mu? Biz onların kimine, kiminden üstün meziyetler verdik. Allah onlardan biriyle söyleşmiş, birini de birçok derecelerle yükseltmiştir. Meryem'in oğlu İsa'ya o beyineleri, açık ayetleri, bürhanları, mucizeleri biz verdik ve onu Ruhul Kuds, Cebrail'le destekledik. Ayeti kerimesinde sureta muhalefet var gibi görünüyor. Çünkü birinde peygamberler birbirinden ayırt edilmiyor, diğerinde aralarında mertebe itibariyle fark bulunduğu haber veriliyor. Fakat dikkat edilirse tevehhüm edilen muhalefet ve tenakuz yoktur. Zira Hazreti Adem'den son peygamber olan bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberlerin dini tevhidi tebliğ etmeleri dolayısıyla aralarında fark bulunmamaktadır. Bunun için mesela Adem'le Nuh ve Musa ile İsa birbirinden tefrik edilemez. Hazreti Pir'in böyle demesi bu cihettendir. Yoksa peygamberlerin, mürselin, ulul azm gibi dereceleri vardır. O şaşı hükümdar, Allah yolunda iki demsaz ve hemdem olan Musa ile İsa'yı birbirinden ayrı gördü. Allah indinde din, İslam'dan ibarettir nazm-ı celili mucibince, Musa da esas itibariyle tevhidi ve İslam'ı tebliğ ediyordu, İsa da.
Hususiyle Hazreti İsa, Musa'nın dinini değiştirmeye gelmediğini söyleyip duruyordu. Vaktiyle Kiyork Terzi Başıyan Efendi isminde bir Katolik papazıyla görüşmüş, ona 9 ders Fuzuli Divanı müzakere etmişti. Çünkü o, divanı Ermenice'ye çeviriyordu. Bir gün kendisine, Hazreti İsa, ben Musa'nın dinini değiştirmek için gelmedim demiş. Doğru mu diye sordum. Doğrudur, İncil'de vardır dedi. Musa'nın dini tevhid miydi, teslis miydi sualinde bulundum. Tevhiddi, yalnız Yahya'ya iman edilirdi cevabını verdi. Peki İsa'nın değiştirmediğini siz niçin değiştirdiniz de tevhidi teslis yaptınız değişime karşı sükûta mecbur oldu. Evet, Musa ve İsa'nın tebliğleri arasında fark yoktu. İkisi de Allah birdir diyordu. Fakat Yahudi hükümdar manen şaşı olduğu için Musa ve İsa'yı ayrı görüyor, görüşündeki hata dolayısıyla İsevilere eziyet ediyordu. Hazreti Mevlana, biri iki görmenin yani şaşılığın bir nevi hastalık olduğunu bir fıkrayla beyan ediyor ve diyor ki, Usta şaşı çırağına, içeriye gir, raftaki şişeyi dışarı çıkar dedi. Şaşı çırak, o iki şişeden hangisini getireyim iyice anlat dedi. Usta, o iki şişe değildir, şaşılığı bırak, fazla görücü olma dedi. Şaşı çırak, usta beni tekdir etme deyince, ustası o iki şişeden birini kır emrini verdi. Çırak, şişelerden birini kırınca ikisi de gözünün önünden kayboldu. İnsan meyil ve gazap dolayısıyla şaşı olur, biri iki görür. Şişe birdi, lakin çırağın gözüne iki görünüyordu. Birini kırınca öbürü de yok oldu. Hazreti Mevlana bu fıkrada Yahudi hükümdarı şaşı çırağı, çırağın şişeyi iki görmesini de Musa ile İsa'yı ayırt etmesine benzetiyor. Ortada ve hakikatte bir şişe vardı ki, o da asrın iktizasına göre vücudu lazım gelen bir peygamber, yani Hazreti İsa'ydı. Çırak, şişenin birini, daha doğrusu şişeyi kırınca, ikisi birden kırılıverdiği gibi Yahudi hükümdar da İsa'yı kırmasıyla Musa'yı da kırmış oluyordu. Şu cüreti biri iki görmesinden ileri geliyordu. Garazkarlığı Yahudilik lehine ve Hristiyanlık aleyhine pek fazla bir taassup göstermesinden doğuyordu. Gazap ve şehvet gibi haller insanı şaşı yapar ve ruhun istikametini değiştirir.
Garaz gelince, yani insan garazla bakınca hüner gizlenir. Gönülden kalkan yüzlerce perde göz önüne gerilir. Rızayla bakan bir göz hiçbir ayıp görmez. Nitekim garazla bakan bir gözde olanca kötülükleri meydana çıkarır. Evet, bir şahıs yahut herhangi bir şey için insanda bir garaz peyda oldu mu, o garaz, kalın perdeler şeklinde insanın gözüyle baktığı o şahıs yahut o şey arasına gerilir. Gerek aşırı sevgi ve gerek aşırı nefret yüzünden olsun, o perdeler hakikatin görülmesine mani olur. Onun için bir şey hakkında hüküm verilecek mi, önce ona karşı olan hislerden mümkün mertebe tecerrüt etmeli, kabil olduğu kadar tarafsız bulunmalı, ondan sonra hüküm verilmelidir. Kadı, kalbinde rüşvet almaya karar verince zalimi, zavallı mazlumdan nasıl ayırt edebilir? Çünkü alacağı rüşvet göz önüne dikilir. Mazlumun uğramış olduğu ve aleyhinde hüküm verilmesiyle uğrayacağı mağduriyeti nasıl görür? O halin fecaatini ve Allah katında vehametini nasıl düşünür? Yahudi hükümdar, çıfıtlık kiniyle o kadar şaşı oldu ki, aman ya Rabbi, sana sığındık. Ben Musa dininin hami ve yardımcısıyım diye yüz binlerce mazlum mümini öldürdü. Yahudi hükümdar, kendisini Yahudiliğin hamisi addediyor ve o vehmle birçok iman ehli Hristiyanı öldürüyordu. Ehli iman, Hristiyan tabiri belki garip görülür fakat görülmesin. Çünkü dini İsa da dini Musa ve dini Muhammed gibi tevhid üzerine müessesti. İlk Hristiyanlar şüphesiz muvahhiddiler. Vaktaki Hristiyanlık Roma ve Yunanistan gibi putperest memleketlere girdi. Oralarda yüzlerce puta tapanlar bir Allah'a ibadet etmeyi akıllarına sığdıramadılar. Binaenaleyh, ekânî-mi selase yani Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs'ten daha açığı, Allah ve oğlu İsa ile Cebrail'den ibaret olmak üzere üçüzlü bir tevhid meydana çıkarıldı. Bir üçtür, üç birdir inancı etrafa yayıldı. Tabi Hazreti Mevlana'nın yüz binlerce mazlum mümini öldürdü demesi, sonraki Hristiyanlara ait değildir. Hristiyanların kaldırılması için vezirin padişaha hile öğretmesi. Yahudi hükümdarın sapık ve hileci bir veziri vardı ki, hileyle suyun üstüne düğüm vururdu.
Bu vezir dedi ki, Hristiyanlar canlarını kurtarmak için dinlerini hükümdardan gizlerler. Onları öldürme ki öldürmenin faydası yoktur. Din, misk ve öd ağacı değildir ki kokusu olsun da ondan anlaşılsın. Hükümdar vezire sordu ki, o halde ne tedbir alalım? Bu hilenin, bu yalanın yani İseviliğin yayılmasına mani olmanın çaresi nedir? Ta ki dünyada Nasraniliği ilan eden yahut gizli din kullanan bir Hristiyan kalmasın. Vezir dedi ki, Şahım, kulağımı ve elimi kestir ve acı bir hükümle burnumu ve dudağımı yardır. Ondan sonra beni dar ağacının altına getir. O sırada bir şefaatçi çıksın ve senden affımı dilesin. Bu işi dellal çağrılan ve kalabalık olan dört yol ağzı bir meydanda yaptır. Ondan sonra beni yanından uzaklaştır ve uzak bir şehre sür ki Hristiyanlar arasında şer ve fitne çıkarayım. Hristiyanlara kast için o çıfıt vezirin şeytanlığı ve onların halini hükümdarın huzurunda arz etmesi. Gizli olarak diyeyim ki ben sırren Hristiyanım. Ey sırların alimi olan Rabbim, sen bilirsin. Şah benim imanıma vakıf oldu. Yahudilik teassübü dolayısıyla canıma kastetti. Dinimi gizlemek, Şah'ın dinini ishar etmek istiyordum. Şah, esrarımdan koku aldı. Sözlerim onun nezdinde töhmetli tutuldu. Şah bana dedi ki, senin sözün içinde iğne bulunan ekmek gibidir. Senin kalbinden benim kalbime pencere vardır. Ben o kalp penceresinden senin halini gördüm. Halini görüp anladığım için dedikoduna kulak asmam. Eğer İsa dini yardımcım olmasaydı, Şah beni çıfıtçasına parçalatacaktı. İsa için canımı feda eder, başımı veririm. Hatta bundan dolayı kendimi 100.000 kere minnettar sayarım. İsa'dan canımı esirgemem, lakin onun dinine dair iyiden iyiye malumatım vardır. O pak dinin bir takım cahiller arasında kalıp ziyana uğrayacağına hayıflanıyorum. Allah'a ve İsa'ya şükür ki biz bu hak dinin rehberi olmuşuz. Yine şükrolsun ki o çıfıttan da çıfıtlıktan da kurtulmuş, Hristiyanlık zünnarını belimize bağlamışız. Ey insanlar! Zaman İsa devridir. Onun dinine ait esrarı candan, gönülden dinleyiniz. Vezir bu hileyi sayıp dökünce hükümdarın kalbindeki endişeyi tamamıyla izale etti. Hükümdar, vezirin dediği siyaseti onun hakkında yaptırdı. Ahali ise vezirin cürmü ve cezası karşısında hayran kaldı. Hükümdar veziri Hristiyanların bulunduğu memlekete sürdü. O da gittiği yerlerde onları davete başladı.
Vezirin hali gizli ve kendilerinin idraki zayıf olduğundan Hristiyanların onu kabul etmeleri ve rehber bilmeleri. Yavaş yavaş mezhebine girmek suretiyle yüz binlerce Hristiyan vezirin başına toplandı. Vezir, o cemaate İncil'in, zünnarın, namazın esrarını gizlice anlatıyordu. Kur'an'ın beyan ve bilimum ehli İslam'ında iman ettiği veçile Hazreti İsa'ya kitabı İncil nazil olmuştur. Malum ya, semavi kitaplar hakkında nuzul tabiri, vahiy ve ilham manasınadır. Yani o kitabın münderecatı peygambere vahiy ve ilham yoluyla bildirilmiş demektir. Yoksa kalemle veya kudret eliyle yazılmış yahut da gökteki bir matbaada basılmış da aşağıya sarkıtılmış demek değildir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de lüzum görüldükçe ayet ayet yahut sure sure olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme inzal edilir ve taraf-ı risaletten okunup yazdırılırdı. Kur'an'ın zaptına edilen himmet, İncil hakkında gösterilmediği için İncil'in ayetleri Hazreti İsa zamanında toplanamadı. Hazreti İsa'nın hak katına ref olunmasından sonra onu görmüş yahut görenlerle görüşmüş olanlar, işittikleri ve belledikleri bazı kelimeleri havi olmak üzere İncil adıyla bir takım kitaplar yazdılar. Bunlar dini birer kitap olmaktan ziyade pek iptidai bir tarihçe şeklinde görünüyordu. Bu kitaplar o kadar çoğaldı, meallerinin ihtilaflarından İseviler o kadar şaşırdı ki, Havarilerden Pavlos müdahaleye kalkıştı. Yeni yapılan İncil'leri ne çabuk kabul ettiniz diye Hristiyanlara çıkıştı. Binaenaleyh Metta, Markos, Luka ve Yuhanna adlı dört kişinin yazmış olduğu dört risaleyi sahih İncil olmak üzere kabul eylediler. Bunlara Amali Rusul, Resail-i Havariyun ve Apokalips ünvanlı eserleri de ilave eyleyerek hepsine birden Ahdi Cedid dediler. Bir de Ahdi Atik vardır ki Tevrat'la ilavelerini havidir. Bu iki ahdi bir arada toplayan kitaba Kitab-ı Mukaddes tabir ederler ve her lisana tercüme ettirip bedava verircesine satarlar. En sahih saydıkları dört İncil'de malumat itibariyle birbirinden çok farklıdır. Bunların en eskisi Metta İncil'idir. Zannedildiğine göre Hazreti İsa'nın ref olunmasından 8 yahut 12 sene sonra Süryani yahut İbrani yahut Keldani yahut Arami lisanı ile yazılmış. Sonra Yunanca'ya, daha sonra diğer lisanlara tercüme edilmiş. Hangi dilde yazıldığı belli olmayan bu İncil'in aslı da kaybolmuştur.
Dikkat buyuruldu mu? En sahih İncil diye ayrılmış olan 4 kitaptan Hazreti İsa'ya 8 yahut 12 sene kadar yakın olan Metta İncil'inin hangi dilde yazılmış olduğu dahi bilinemiyor. Çünkü aslı kaybolmuş. Yunanca bir tercümesi var. Bunun da aslına ne kadar uygun olduğunu Allah bilir. Diğer dillere bu Yunanca'dan tercüme olarak nakledilmiş. Güya sahih İncil'lerin ikincisi Markos'undur. Metta son zamanlarda Hazreti İsa'ya ittiba etmiştir. O, havari olduğu halde Markos değildir, tabidir. Yani Hazreti İsa'yı görmediği halde Havariyun reisi Butrus yani Saint Pierre'le Roma'ya gitmiş, ondan işittiklerini Yunanca yazmıştır. Yazış tarihi İsa'nın ref olunmasından 10 sene sonra diyorlar. Üçüncü sahih İncil Luka'nındır. Bunun yazarı da havari değildir. Saint Pierre'in tabilerindendir. Dördüncüsü Yuhanna İncil'idir. Bu adam havari ve Hazreti İsa'nın teyzesinin oğluymuş. Luka'nın da Yuhanna'nın da İncil'leri Yunanca yazılmış. Yuhanna'nın İncil'i Hazreti İsa'nın ref olunmasından 40 bu kadar sene sonra kaleme alınmış. İnsaf edelim. İşitilen bir sözün anında bile başka birisine naklederken aynen söylenemeyeceği, aşağı yukarı tenzil ve ilave yapılacağı, pek tabii bir halken bir adamın işittiği sözleri 40 bu kadar sene sonra oturup yazması ne kadar doğru olabilir? İşte Hristiyanların en doğru din kitabı olmak üzere kabul ettikleri 4 İncil'in mahiyetleri. Tekrar tekrar hamd ederiz ki Kur'an böyle değildir. Kur'an'ımızın ayetleri nazil oldukça tarafı risaletten okunur, vahiy katipleri tarafından yazılır, ashab-ı kiram tarafından ezberlenir ve okunurdu. Peygamberin irtihalini mütakip, Kur'an sayfaları cem edildi. Hafız-ı Kur'an olanlardan Zeyd bin Sabit'in kalemiyle her sure ayrı ayrı olarak yazıldı. Ana metnin sayfalarıyla karşılaştırıldı ve sahabenin huzurunda okunup tasdik edildi. Sonra Hazreti Osman zamanında bir encümen tarafından sureler şimdiki tertip üzerine sıralanarak yazıldı. Binaenaleyh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin okuduğu kelamullah bugün mushaflarımızda mevcut ve mahfuzdur. Çünkü Allah, Kur'an'ı hakikaten biz inzal ettik ve onu mutlaka muhafaza edecek olan da biziz buyurmuş ve Kur'an-ı Kerim'in muhafazasını garanti etmiştir. Hikayedeki Yahudi vezir de başına topladığı Hristiyanlara İncil'den bahsediyordu ama 4 İncil'in hangisini izah ediyordu artık bilmiyoruz.
Vezir, zahirde din hükümlerinin vaiziydi. Lakin batında ve hakikatte kuşbazların ıslığıyla tuzağı gibiydi. Bundan dolayı ashabtan bazıları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den insanı azdıran nefsin hilesine dair malumat isterlerdi. Nefis, ibadetlere ve ruhi ihlaslara ne gibi fasit ve gizli garazlar karıştırır diye sorarlardı. Ondan ibadet ve taatin fazilet ve sevabını aramazlardı. Zahiri ayıplara dair malumat ver derlerdi. Kıl ayırır, zerre tefrik eyler ve gülle kerevizi ayırt eder gibi nefsin hilelerini bilirlerdi. Ashabın araştırıcı olanları nefsin hilesi hususundaki peygamberin beyanları karşısında hayran kalırlardı. Hristiyanların vezire tabi olmaları. Hristiyanlar tamamıyla o vezire tabi oldular. Zaten avam insanların taklit kuvveti nedir ki? Taklit, hayvanlar içinde en fazla maymunlarda vardır. Yapılan hareketin iyi mi, kötü mü olduğunu düşünmeksizin, moda diye onu taklide kalkışanlar da maymun tabiatlı şahıslardır. Vezirin muhabbetini kalplerine ektiler. Kendisini İsa'nın vekili farz ettiler. O vezir, hakikatte tek gözlü ve melun bir deccaldi. Ey ni'mel muin olan Allah, imdada yetiş. Hazreti Mevlana, veziri yalancılığı ve hilekarlığı dolayısıyla Deccal'e benzetiyor. Deccal, decel maddesinden müştaktır ki sıvamak, örtmek, yaldızlamak manalarına gelir. Devenin uyuzuna katran sürüp yarasını kapatmak manasını da ifade eder. Mecazen yalan ve yaldızlı sözlerle hakikati örtmek manasında kullanılır. O halde Deccal, yalancı, mürai ve tezvirci demek olur. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste mealen, ahir zamanda bir takım yalancı deccaller çıkacaklar. Ecdadınızın da sizin de işitmediğiniz sözleri gelip size söyleyeceklerdir. Onlardan sakınınız, sizi dalalete düşürmesinler ve fitneye uğratmasınlar buyurulmuştur. Bir de kıyamete yakın çıkacak olan yalancı bir melunun vasfıdır. İşte o vezir de hakikatte yol vurucu olduğu halde yol gösterici olarak görünmeye kalkışmış bir deccaldi. Tek gözlü olması, dış gözü sağlamken kalp gözünün kör bulunmasıydı. Hazreti Mevlana bu vesileyle bir münacata başlıyor. Vezir gibi sapıklardan ve sapık yollara çağrıcılardan insanları koruması için Allah'a dua ediyor ve şöyle diyor.
İlahi, dünyada yüz binlerce tuzak ve dane vardır. Bizse aç ve haris kuşlar gibiyiz. Biz doğan kuşu da olsak, zümrüdü anka kuşu da olsak her vakit yeni bir tuzağa tutuluyoruz. Simurg, Türkçe'de zümrüdü anka denilen mevhum kuşun adıdır. Güya kuşların padişahı olup yuvası Kaf Dağı'ndaymış. Buna sirenk de derler. Tüylerinde 30 türlü renk bulunması bu ismi almasına sebep olmuş. Galiba Abdülvasi Çelebi'nin olacak mealen şöyle bir beyit vardır. İnsanlık yok oldu, vefa ortadan kalktı. Simurg'la kimya gibi ikisinin de ancak adı kaldı. Bu beyitte söylenildiği üzere Simurg diye bir kuş mevcut değildir, mevhumdur. Bizi her an bir tuzaktan kurtarıyorsun. Lakin ey âli olan Allah, biz diğer bir tuzağa gidiyoruz. Biz bu dünya ambarında buğday topluyoruz. Fakat topladığımız buğdayları kaybediyoruz. Yani senelerden beri az çok bir takım taat ve ibadette bulunuyoruz. Topluca kalsalardı epeyce bir şey olmaları lazım gelirdi. Lakin bir taraftan toplamaya çalıştığımız o iyi ameller bir taraftan kayba uğruyor. Sevabı da iyi tesiri de kaybolup gidiyor. Bir gün aklımızı başımıza alıp da buğdayın böyle kayba uğramasının farenin hilesinden ileri geldiğini idrak etmiyoruz. Fare ambarımızı delmiş, onun hilesinden ambarımız harap olmuştur. Evet, yıllarca çalışmamızın semeresi olmak lazım gelen gönül zevki ve kalp huzuru adına bir şey bulamıyoruz. Çünkü göğsümüze vesvas-ı hannas olan şeytan fare gibi girmiş, açtığı delikten ambarı da içindekileri de berbat etmiştir. Malumdur ki delik bir ambarın evvela deliğini tıkamak, ondan sonra içine öteberi doldurmak lazımdır. Delik kapatılmazsa doldurulan şeyler heder olur. Bunun gibi kalp ambarının deliği demek olan vesveseyi ve o deliği açan şeytanı evvela def etmek icap eder. Bunu beyan için Hazreti Mevlana buyuruyor ki, Ey can! Evvela farenin defi çaresine bak. Ondan sonra buğday toplamaya çalış. İçlerin içi ve büyüklerin büyüğü olan sevgili Peygamberimizin hadisleri cümlesinden olan namaz ancak kalp huzuruyla tamam olur. Mealindeki haberi işit.
Bu hadisi şerif esasen namaz ancak kalp huzuruyla olur mealindedir. Ehlinin malumudur ki bazen mutlak bir şeyin zikrinden mukayyet bir mana yahut mukayyet bir şeyin zikrinden onun sıfat-ı kemaliyesi kastolunur. Bu hadisi şerifte de öyle yapılmış. Kalp huzuru olmadan namaz olmaz buyrulup, kalp huzuru olmadan kılınan namazın kemali bulunmaz ve öyle namaz tam ve hakiki bir namaz olmaz manası murad edilmiştir. Hazreti Pir bir tem kelimesi ilavesiyle hem hadisi şerifi vezne sokmuş hem de kastolunan manayı meydana çıkarmıştır. Tem kelimesi kamusta tam olan nesnelere denir diye tarif edilmiştir. Bazıları bunu fiili mazi şeklinde temme olarak okumuşlarsa da faili olan salat, müennisi semai olduğundan o kelime fiili mazi olsaydı temmet olması lazım gelirdi. Eğer bizim ambarda hırsız bir fare bulunmasaydı, 40 yıllık amel buğdayı nereye giderdi? Her günkü sıdk-ı istikamet velev ki azar azar olsun, ambarımızda niçin toplanmıyor? Damla damla üstüne gelince nehir, nehirle nehir birleşince deniz olur derler. Damlaya damlaya göl olur sözü de meşhur bir meselemizdir. Bunun gibi her günkü iyi amellerimizin doğruluk ve sevabı ne kadar az olursa olsun, toplana toplana epeyce bir yekûn teşkil etmek lazımdı. Fakat toplanamadı ve toplanmıyor. Çünkü ambar delik. Oradan hırsız bir fare girmiş, bulduğunu alıp götürüyor, gelenin toplanmasına meydan vermiyor. Şu girip çıkmadan ambarın delik deşik olduğu gibi, o iyi amelin ifasına çalışmaktan da bedenimiz yoruluyor ve yıpranıyor. Kazancı, kusur ve eksikleriyle ancak farzı eda etmekten ibaret kalıyor. Manevi zevk ve hakikat neşesi adına bir şey elde edilemiyor. Maksadımız yanlış anlaşılmasın. Madem ki ibadetlerden zevk alınamıyor, beyhude yorulmaktansa onu terk etmek ve rahat rahat oturmak evladır neticesini çıkarmak istemiyoruz. Bir işi yapamayacağım diye yan gelip oturmaktansa onu elden geldiği kadar yapmaya çabalamak lazımdır. Mesela bir katibe verilen bir defterin 2 günde bitirilmesi emrolunur. Katip bu emir tatbik edilir şey değil, koca defter 2 günde yazılıp bitirilir mi diye oturur, keyfine bakarsa tekdire uğrar, ceza görür. Belki de memuriyetinden çıkarılır.
Fakat diğer bir katip o defteri çalışır ve uğraşır da, muayyen müddet zarfında kısmen yazabilirse, hareketi pek takdir olunmamakla beraber, çalışıp çabaladığı için berikinin uğradığı cezaya uğramaz. Allah'ın emirlerini kusurlu da olsa yerine getirmek için gayret eyleyenler de, defteri muayyen müddet içinde kısmen bitirebilen katip gibidirler. Hülasası, bir işi olmuyor diye bırakmamalı, elden geldiği kadar oldurmanın çaresine bakmalı. Nitekim Mevlana da şöyle söylüyor. İbadeti zedeleyen, vesveseyi ve onu veren şeytanı def etmenin çaresine bak diyor. Demir, yani çıkmaktan birçok kıvılcım sıçradı. Uyanık gönülde o kıvılcımı çekti ve kabul etti. Lakin karanlıkta gizli bir hırsız vardır ki kıvılcımları söndürmek için üstlerine parmak basıyor. Felekte yani dünyada bir kandil yanmasın diye o karanlıktaki hırsız kıvılcımları söndürüyor. Malum ya, eskiden kibrit yoktu. Ateş yakmak için çakmak çakarlar, kav ve saireyi tutuştururlar, o vasıtayla mum ve kandil yakarlardı. O yemyeşil ağaçtan sizin için bir ateş çıkarandır Nazm-ı Celil'inde işaret edildiği üzere iki ağaç dalını birbirine kuvvetle sürmek suretiyle onları tutuşturdukları da olurdu. Hazreti Pir, bir kalbin aydınlanmasını, bir kandilin uyandırılmasına, taat ve ibadeti de çakmağın çakılıp o aydınlığı husule getirecek kıvılcımın çıkmasına ve fitilin tutuşmasına benzetiyor. Halbuki kav daha mumun yahut kandilin fitiline dokundurulmadan evvel karanlıkta görünmeyen bir hırsız, yani şeytan, parmaklarıyla onu söndürüyor ki söndüren parmaklar şeytanın verdiği vesveselerdir. Hazreti Mevlana şu malumatı verdikten sonra duaya başlayarak diyor ki: İlahi, sen bizimle beraber olup bizi muhafaza edince ayak altında yüz binlerce tuzak olsa da ehemmiyeti yoktur. Ya Rabbi, senin inayetlerin bizimle beraber olunca o alçak hırsızdan yani şeytandan ne korkumuz olur? İlahi, sen her gece ruhları ceset tuzağından kurtarır ve onu bağlayan levhaları, bağları koparırsın. Ruhlar her gece ten kafesinden kurtulurlar. Kimsenin hakimi ve mahkumu olmaksızın azade bulunurlar.